Cansever 2016 yılında geçirdiği trafik kazası sonrasında T12 dediğimiz sırt en alt bölgeden geçirdiği omurilik yaralanması sonrasında her iki bacakta kuvvetsizlik, hissizlik ve yürümede zorlanma yakınmalarıyla bize başvurdu. Her iki bacakta özellikle kalça, diz, ayak bileği grubunun hepsinde bir kuvvetsizlik var ama ayak bileklerindeki kuvvetsizlik ve kasılmalar biraz daha ön planda. Rehabilitasyon sürecine egzersiz programı ve robotik tedavilerle başladık. İzlemde gelişimleri hep birlikte takip edeceğiz.
Cansever Hanım 23 yaşında. 2016'da talihsiz bir trafik kazası geçirdi. Omurilik yaralanmasına bağlı olarak ameliyat oldu. Ülkesinde gördüğü fizik tedavi desteğiyle adım atacak duruma ulaştı. Ancak yürüme modelini daha da geliştirebilmek için Romatem'de tedavi olmaya karar verdi. Cansever Hanım hastanemizde Doktor Nurten Hanım tarafından muayene edildi. İlk başta lokomat yürüyüş robotuyla yürümeye dayalı duyuların ve kas gruplarının yeniden harekete geçmesine yönelik çalışmalar uygulandı. Cansever Hanım'ın özellikle karın ve bacak kaslarının güçlendirilmesi ve gövde dengesinin yeniden kazandırılmasına yönelik yoğun egzersizler planlayarak ayakta dengeli bir biçimde daha uzun süre durabilmesini amaçladık. Cansever Hanım'ın fizik tedavi uygulamalarına öncelikle alt ekstremite, kas ve eklem hareketleriyle başladık. Esneme ve germe hareketleriyle kas kısalıklarının giderilmesine yönelik fizik tedaviler uyguladık. Ayaktayken yaşadığı denge sorununa yönelik kendisini C-Mill yürüme programına aldık. İlerleyen günlerde belle alt karın ve bacak egzersizlerinde performansının artması ve bunun sonucunda güce dayalı hareketleri uygulamaya başlayabilmemiz neticesinde iyileşme sürecimiz de hızlanmış oldu. Tüm bu çalışmalarımızın meyvesini tedavinin 3. haftasında almaya başladık. Cansever Hanım rahat bir şekilde bacaklarını kullanabilecek duruma geldi ve basamakları da rahat bir şekilde çıkabiliyor. Tedavi sürecinin sonunda dengeli bir şekilde daha rahat yürüyebilecek duruma gelmesi bizleri çok mutlu etti. Annesiyle birlikte çok sıkıntılı günler geçirdi Cansever Hanım. Ancak inançlarını hiçbir zaman kaybetmeyerek onlar için şimdi tekrar güzel günler kapıda. Mutluluğunuz böyle kalsın. Hiç bozulmasın sevgili Cansever. Hoşça kalın.